A'raf otuz bir Kırık Meal. Ya beni Adem'e, ey Ademoğulları, huzu alın neyi? Zinetakum, zinetinizi, ne zaman? İnde kulli mescidin, her secde vaktinde, yani her namaz kılacağınızda güzel elbiselerinizi giyin. Ve kulu, yiyin daha, veşrabu, için, ve la tusrifu, israf etmeyin. İnnehu muhakkak, çünkü muhakkak o la yuhibbu, sevmez kimleri? El musrifin, müsrifleri, israf edenleri. İnde kulli mescidin zarfı huzu emir fiiline müteallıktır. La yuhibbul musrifin cümlesi innenin haberi olup innenin ismi ve haberinden müteşekkil cümle ta'liliye olmak üzere i'rabta yeri yoktur. Ya beni Adem'e huzu zinatakum inde kulli mescidin ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Ey Ademoğulları, her secde vaktinde namaz kılacağınız veya tavaf yapacağınız zaman avret yerlerinizi örtecek elbisenizi, zinetli ve süslü giysilerinizi alıp giyinin. Helallerden hoşunuza giden tüm etli ve yağlı yiyecekleri yiyin, için ama helali haram ederek yahut harama bulaşarak veya tokluk sınırını aşarak israf etmeyin. Şüphesiz ki o Rabbiniz israfçı kimseleri sevmez ve onların bu yaptıklarına asla rıza göstermez.